Ne yapıyorsunuz gençler? Nasıl keyfiniz? Keyfiniz nasıl keyfiniz?
Gel amca yiyelim.
Vallahi manzara süpermiş ha. Ben de mi gelsem? Tavuk gibi dönemişsiniz oraya.
Aynı bunun gibi.
Neler yiyorsunuz lan?
Gidiyoruz. Duruyoruz eşek gibi.
Ah beleşten ana satayım. Götürün bakalım.
Amirim. Sen verdin sen.
<laughs> Halil vallahi tıkınıyorsun ha.
Sen de Suriyeli falan deme lan.
Ne?
Suriyeli falan deme.
Niye oğlum siz Suriyeli değil misiniz? Suriyeliler. Pis Suriyeliler. Pis Suriyeliler.
Amca niye almadık bunu?
Sen kendine bak ya.
Sen benim amcamsın, o zaman sen de soruyorsun.
Bakayım geleyim bir oraya bir.
Çok uzun, çok uzun. Tıkının tıkının.
Sen de koy. Sabahtan beri fanta içmeye. Sabahtan Sikerim yürü git.
Öyle mi?
Sanki para verdin amına kodum.
Öyle mi alıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yürü git lan, para aldık. İki lirası bizden. Amına koydum.
Ben.
Sen bir amına kodum.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Oğlum nasıl koyacaksın öyle?
İstedi. Şu an. Senin gibi.
Oğlum dö dökeceksiniz lan.
Aslında ben de hele hele diyorum, hele hele.
İkiniz dalga geç.
Ya hele hele ya. Valla onun kellesine bir kere vursa şener anlıyor. Allah belanı versin şerefsiz. Lan, lan lan bu benim, ben bu benim, ben bunu aldım. Bedava otuz üç geçiyor bunu.
Kapıştayım.
Abla.
Öyle yapmayın canım, oturun oraya.
Paramı verseniz al. Para verseler bıraktım. Yiğit bırak bana. Ben bunu aldım, ben bunu aldım. Al.